Az daha Kerem Bürsin'le Hande Erçel akraba olacaktı. Araya kara kediler mi girdi? Ayrılıklar neden yaşandı bir izleyelim.
Kerem Bürsin ve eski sevgilisi Hande Erçel'i kader Sabancı ailesinde birleştirmişti. Evlilik yolunda giderken akraba olacaklardı, o da olmadı. Hande Erçel mutlu, Hakan Sabancı mutlu. Kerem Bürsin'in aşkı bitti, araya ne girdi? Amerikan aksanlı yakışıklı oyuncumuz Kerem Bürsin kariyeri kadar özel hayatından da sıkça söz ettiriyor. Geçtiğimiz yıl Melisa Tapan Sabancı'yla yeni bir aşka yelken açan Kerem Bürsin ünlü iş kadınına gönlünü fena kaptırmıştı. İlişkinin ilk günlerinde ayakları yerden kesilen ünlü oyuncu hemen evlilik sinyalleri vermeye başlamıştı. Evlenir mi evlenmez mi derken Bürsin'e annesinin verdiği destek tüm dikkatleri çiftin üzerine topladı.
Annenizi görmüşken hemen özel hayatı da sormak istiyorum efendim.
Aa, yok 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 yok.
Bir evlenme baskısı geliyor mu?
Gelmiyor. Kesinlikle gelmiyor. Her şeyin bir zamanı var. Onun zamanı gelince de olacak.
Efendim şu ana kadar hiç ilişkilerine karıştınız mı veya
Hayır,
Tamam.
desteklediniz?
kesinlikle, kesinlikle karışmadım, karışmam da.
Çok seviyoruz sizi. Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Hadi gel anne.
Sürpriz ilişki kaderin ilginç bir cilvesiyle de çok konuşuldu. Kerem Bürsin Sabancılara damat olmayı düşünürken eski sevgilisi Hande Erçel de Melisa Tapan Sabancı'nın kuzeni Hakan Sabancı'yla aşk yaşıyordu. Eski sevgililer gelin ve damat olarak Sabancı ailesine nasıl girecek diye düşünülürken gelen ayrılık haberi gündeme bomba gibi düştü. Melisa Tapan Sabancı'nın 10 aydır birlikte olduğu Kerem Bürsin'den ayrıldığı ortaya çıktı. Ayrılık sebebinin ise Kerem Bürsin'in Sabancı ailesine uyum sağlayamaması olduğu iddia edildi.
Mutlu olmamız lazım ya herkesin. O yüzden inşallah herkes çok mutlu olur ve dediğiniz gibi aşk dolu bir yıl olur herkes için. Ben iyiyim ya, ben mutluyum.
Sabancılardan damat vetosu mu? Haberin gündeme gelmesinin ardından kulislerde dedikodu kazanı kaynamaya başladı. Hande Erçel'le evlilik yolunda ilerleyen Hakan Sabancı'nın annesi Arzu Sabancı'nın Kerem Bürsin'e sıcak bakmadığını aile toplantılarında dile getirdiği iddia edildi. Müstakbel gelinlerinin eski sevgilisi Kerem Bürsin'in aileye damat olmasını uygun görmediği ileri sürüldü.
Annenizi görmüşken hemen özel hayatı da sormak istiyorum efendim.
Aa, yok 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 yok.
Bir evlenme baskısı geliyor mu?
Aa, yok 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 yok.
Bir evlenme baskısı geliyor mu?
Kalbim çok güzel bir şekilde dolu dedi ama ilişkisine nazar değdi. Acaba erken mi konuştu bunun için? Bu ayrılık yaşandı.
Ya şimdi Kerem Bürsin'le Melisa aşkı yarım kaldı. Ne diyelim? İlişkiyi bitiren isim ise Melisa Tapan olduğu iddia ediliyor. Ayrılık nedenlerinin ise Kerem Bürsin'in Sabancı ailesine uyum sağlamaması olarak gösterildi, söylendi, iddia edildi. Şimdi böylelikle Kerem'in Sabancı ailesine damat olma hayali de son buldu. Şimdi garip olan bir taraf var aslında benim her zaman sorguladığım. Şimdi eski sevgilinin, yani tırnak içinde söylüyorum, Hande Erçel'in sevgilisinin Hakan Sabancı'nın kuzeni olan Melisa Tapan'la neden aşk yaşarsın? Yani bu nasıl bir tesadüftür veya yani işte bilerek yaptı diyemiyorum.
Bilerek mi yaptı diyorsun ya?
Yani şimdi düşünsenize bakın, bir düşünün, aşk yaşadın, oldu ki hani evlilik hayali kurdun, çok sevdin.
Seçtim özellikle diyorsun. Evet.
Ya sen nasıl aynı masada oturup aynı tabakta veya aynı ailenin içerisinde oturup bir yemeği yiyeceksin? Veya bir davette, bir aile düğününde bir arada olacaksın.
Hande Erçel düşünsün. Niye Kerem düşünecek?
Ama hayır, şimdi
Hande Erçel düşünsün. Neden Kerem'e düşündürtüyorsun? Neden?
hayır, Kerem düşünmesi lazım. Çünkü Hande'nin süre giden bir ilişkisi var.
Neden? Evet varsın, ne olacak?
Yani Kerem onun üzerine Melis'le ilişki yaşadı.
İnat yapar gibi. Ben de gider kuzeninle
Allah Allah ya. Niye ama
Yani
olurum der gibi.
yani? Nereden çıkarıyorsun? Bu varsayım herhalde tabii, değil mi?
bence gerçekten öyle düşünüyorum.
Gerçekten öyle düşünmüyorsun. Allah Allah, sen de yani ya.
Çünkü Hande'nin süre gelen, devam eden bir ilişkisi üzerine biz bu ilişkiyi sürdük.
Of ya. Aman ya.
Şimdi Hande'nin 3 yıla dayanan bir
Kerem, yeni
Yaklaştılar.
ilişkisi var.
imajı çok yakışıklı olmuşsun Kerem. Yeni imajını nasıl buldun Kerem'in?
Kerem, bilmiyorum, görmedim.
Kerem Bürsin. Dubai'de işte bu masada, fotoğrafta Dubai'de.
Nerede? Görmedim ben onu.
Dubai'de.
Görmedim.
Dubai'de o masa çok yakışıklı olmuşsun. Çok yakışmış.
Yani velhasıl kelam zaten bunun biteceği çok belliydi.
Evet. Söyle.
Ve ben Kerem'in yerinde olsam Melisa'yla arkadaş olarak dostluk mabında yürütürdüm bu ilişkiyi. Çünkü olmazdım.
Sevgili olmazdım diyorsun.
Çünkü öbür tarafta bakın
Hadi ama sen de böyle bir şeyi nasıl yapacaksın? Mümkün mü yahu? Kalbine dur diyebilir misin ya?
mümkün ya Bilal Beyciğim, al şimdi nasıl dur dediler.
Evet yani. Bir sorun çıktı.
Olmayacak şey, olmayacak duaya amin denmez.
Sorun çıktı.
Bu kadar basit.
Sorun çıktı. Problem çıktı aralarında.
Neyin problemi çıktı?
Şimdi
Sence aile bunu öne sürmedi mi?
Melisa Tapan'ın geri adım atmak üzere olduğu da söyleniyor, biliyor musun? Arkadaşlarına acaba ben yanlış mı yaptım dediği de söyleniyor ama Kerem, benim bildiğim Kerem dönmez.
Sanmıyorum. Sanmıyorum.
Kerem Bürsin'in yeni imajını çok beğendim. Dubai bak. Kerem Bürsin biliyorsunuz Amerika'ya gitmişti. Texas'a, ailesinin yanına, annesinin babasının yanına. Oradan Los Angeles'a geçmişti. Menajeri onu arıyor, diyor ki Arap bilmem ne dergisi, isim söyleyemiyoruz. Seninle röportaj yapmak istiyor Dubai'de. Senden randevu talep ediyorlar diyor. Kerem de şu anda müsaitim, ayarla, buradan oraya geçeyim diyor. Los Angeles'tan Dubai'ye first class uçak biletini alıyor Arap dergisi. Kerem Bürsin Dubai'de ağırlıyorlar ve bu röportajda orada, o fotoğrafta orada yeni imajı, yeni şey.
İyi, alsın.
Yani Kerem Bürsin aldı başını gidiyor.
Ya şimdi denildi ya, Melisa'nın iddiası şuydu ya, hani işte aileye uyum sağlayamadı.
Aldı başını gidiyor.
Ne yapması gerekiyor sürekli?
Bak yine yazdı oraya, yazdı.
Seyahat mi etmesi gerekiyor?
Yazdı.
Aa!
Ne yazıyorsun?
Ya Kerem Bürsin hırsa kapıldı.
Bana göre Kerem Bürsin ama yani sen Kerem Bürsin'le niye bu kadar uğraşıyorsun?
Hırsa kapıldı. Aa, bismillah, notlarımı da. Ya bak Bilal Beyciğim, aklın yolu birdir.
Allah Allah.
Ben size bir şey söylüyorum. Diyorum ki şimdi bunu Hande yapmış olsaydı, eğer ki Kerem'le Melisa Tapan'ın 3 yıl süren bir ilişkisi olup Hande Hakan'la Bir ilişkiye başlamış olsaydı Allah Allah derdim ya.
Evet. Kerem normal karşılardı biliyor musun?
Nasıl ya?
Vallahi normal karşılardı.
Ya Kerem'in veya Hande'nin normal karşılaması önemli değil.
Hiç karışmazdı. Evet.
Aile karşılamadı, aile istemedi.
İşte acaba aile Melisa'yı uyarmış olabilir mi?
Yok. Aa, o mu nedeni, o mu sence? Yani
Arzu
Uyardı tabii.
yok canım, zannetmiyorum ya.
Sabancı ya da başka aile büyükleri demiş olabilir mi?
Ya bu kadar da
Yani ilişki seçiminde hani aile büyükleri uyarır ya.
Evet.
Hani bu yanlış, bizim ailemize göre bu yanlış demiş olabilir mi?
uyarır tabii ki. Yanlış.
Hande Erçel'in eski sevgilisi olduğu için.
Eğer öyleyse iyi ki kaçtın Kerem o aileden. Eğer öyleyse olmaz ya.
Ya bir şey söyleyeyim şimdi düşünecek olursan, davetlerde falan nasıl bir araya geleceklerdi? Hadi onlar da bir ciddi.
Hep bir dedikodu olacak.
Olur mu böyle bir şey ya?
Olacak bu yani.
Olamaz yani. Bence orada Arzu Sabancı devreye girdi.
Yani ben bu senin fikrine katılmam mümkün değil ya.
Bence.
Hande için de çok rahatsız edici bir durum. Sürekli geçmiş ilişkin seninle aynı masada oturuyor. Bir de eşin olacak kişinin yeğeniyle.
Ya çok saçma bir şey bu. Yani olmaz.
Ya Hande açısından da çok kötü bir durum. Başka insan mı kalmadı geldiğinde benim beraber olduğum kişinin, gittin yeğenini buldun.
Yani ve sen biliyorsun bu aileye mensup olduğunu bu kızın. Şimdi.
Ya aman Allah aşkına.
Ya özellikle yapmış olabilir diyorsun sen bunu.
Bence de.
Katılmam mümkün değil.
Hırs, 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 kin.
Kerem'in umrunda olmaz ya Kerem'in. O biter başka başlar. Yani ne olacak Kerem için?
Vallahi kulislerde hala Kerem Bürsin'in Hande Erçel'i unutamadığı söyleniyor.
Kız arkadaş mı yok? Ya yok
Söyleniyor,
Ve
ya, yok ya.
konuşuluyor.
ayrıldıktan sonra da zirveye çıktı biliyorsun Hande
Evet.
Zannetmiyorum.
Erçel'de.
Toparlayamadığı deniyor.
Evet.
Zannetmiyorum işte Kerem Bürsin de bak özel uçaklarla alınıyor. First class seyahatlerle alınıyor. Özel röportajlar Dubai'lerde filan.
Ama ne güzel, Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Yani o da tabii canım o da geride değil ki, o da işinde çok başarılı.
Çok güzel.
Daha da başarılı olacağına inanıyorum ben Kerem Bürsin'in.
İnşallah olsun tabii ki ya.
Bak imajını da yenilemiş, değiştirmiş. O romantik komedideki o aşık genç erkek baby face görüntüsünden çıkmış. Adeta bir kabadayı, belki de öyle bir projede bir dram oyuncusu şeyine girmiş.
Evet, Türkçesini biraz daha geliştirip biraz daha farklı rollerde görebilir, ters köşe yapabilir izleyiciyi.
Yapsın.
Yani
Yani
Yapsın görelim.
beklediğimiz bu Kerem Bürsin'den.
<laughs> Evet, <laughs> yapsın görelim. Yani söyleyeceğim odur ki bir hayal daha burada sona erdi. Bence.
evet.
Bence daha geri dönüş olmaz o işin.
Olmaz değil mi? Bittikten sonra artık.
Olmaz. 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 Zaten olmayacak bir şeydi.
Geri dönsen de zaten eskisi gibi olmuyor ayrılıktan sonra.
Ya bir şeyler kırıldı mı, döküldü mü, o heyecan, o eski enerji yakalayamıyorsun, kalmıyor.
Kalmıyor. Kalmıyor.
Geçmiş olsun.
Peki kısacık bir aramız var. Ardından Birce Akalay'ın yeni imajı alay konusu haline geldi.
Hadi bakalım oraya gidelim.
Kimler neler söyledi izleyeceğiz. Reklamların ardından hadi Birce Akalay'ın yeni imajını konuşalım. Çünkü çok fazla eleştiri de almış. Kısacık kesmiş. Aslında bozulmuş da sanki çaktırmıyor gibi bir imaj aldım. Yani gidip kuaförüne hemen sormuş mesela Şabaniye'ye benzetildim diye.
Şimdi artık olan olmuş.
Oldu.
Yani bence bir kadını en güzel gösteren şeylerden bir tanesi saçtır.
Saçlar da gitti. Bir hava katar tabii.
Saçıdır. Tabii ki benim için saç çok önemli ama Birce'ye olmuş mu?
Vallahi olmamış. Ben buradan dürüstçe söylemem gerekirse gerçekten olmamış. Çünkü Birce iri yapılı bir kadın, iri bir kadın. İri ve yüz hatları çok keskin, minyon da değil. Hani çok minyon kadınlarda kısa saç olabiliyor. Bir de hani belli bir yaş skalası, yani daha yüksek bir yaş skalası işte 60'tan sonra ki kadınlarda seviyorum ben kısa saçı, böyle beğeniyorum ama Birce'ye ben de yakıştıramadım.
Aynı modeli Bergüzar Korel de yapmıştı, hatırlıyorsunuz.
Korel de yapmıştı zaman.
Ona da hiç yakışmamıştı.
O projede spikeri oynayacaktı Anchor Woman'ı.
Yok yok, daha da kısa yapmıştı. Bir de lülükleri vardı onun böyle.
Lülükleri. Bir de sarı yapmıştı.
Yine aynı şeyi. Evet.
Bu şeyi yine kestirmiş değil mi? Daha kısa kestirmiş. O Şabaniye'den sonra
Bak.
<laughs>
daha da kısa kestirmiş. Rahatsız olup da kestirdiği belli canım.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
İstediği kadar umurumda değil desin ya.
Bir kadın saçını kestiriyorsa kesin psikolojik olarak bir sıkıntıları da vardır.
Tabii canım. Tabii tabii tabii.
İlişkisi de güzel gidiyor aslında.
Bilmiyoruz ama bak iç dünyasını kimsenin bilemeyiz.
Yeni projeleri de.
Nedir ne değildir yani,
Ayşe Barım olayı çok etkiledi onu.
öyle mi diyorsun?
Ayşe Barım'ın baş oyuncularından bir tanesi.
Ha, Birce de mi Ayşe Baran'ın oyuncusuydu?
Farkındaysan dijital platformda hep Birce Akalay'ın dizileri var. Ayşe Barım etkisiyle. Halit Ergenç ve Birce Akalay dışında var mı projesi olan Ne isimli platformda?
Ha, evet.
Yok.
Yok, doğru.
Olamıyor zaten.
Aa, evet, Serenay'dan sonra o zaman o da kötü günler geçiriyor
Tabii.
Yani görmüş, seyretmiş ve ondan sonra da saçını biraz daha kısa kestirip
demek ki.
Evet.
başka bir görüntü.
Ama bu daha iyi olmuş.
Bu daha iyi olmuş tabii.
Bu daha iyi olmuş öbürünkünden.
Tabii tabii tabii. Orada her şeye benzetiyordu insanlar orada.
Evet. Ay yine de saç kestirmeyin ya.
Daha iyi olmuş.
Saç boş ama be.
Tabii yakışıyor hanımlara böyle.
Savur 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 ne güzel.
Ay nasıl mutluysanız öyle olun.
Aynen.